Uruş, bu iki platonun ortasında bir köy. %80'i tarım alanlarıyla kaplı. Burada buradaki tepki çok haklı. Bakın, yüzlerce insan var. Uruş'ta yaşananlar kararlı. Kesinlikle toprağını, suyunu, havasını, tarımını, bin yıllık geleneksel kadime etmez. Bakacağız. Ya bu topraklar binlerce yıl buğdayı, nohutu, eti, sütü vermeye devam edecek.
Yok yok, teyzeme söyle.
Uruş'ta maden istemiyoruz. Uruş'ta maden istemiyoruz. Uruş'ta maden istemiyoruz.
Toplanacak mı? Niye?
Uruş'ta maden istemiyoruz. Uruş'ta maden istemiyoruz.
Bugün burada bulunma sebebimiz Beypazarı ilçemize bağlı Uruş ve Güdül ilçemize bağlı civar mahallelerle birlikte binlerce köylümüzün, çiftçimizin ve hayvancılıkla uğraşan hemşerilerimizin istikbali üzerindeki söz hakkımızı savunmaktır. Belki şu an burada yüzlerce kişiyiz. Ancak biliniz ki Beypazarlar ve Güdüller olarak dışarıda yüz binler, hatta dayanışmasını hissettiğimiz milyonlarız. Maden çıkartacağız diye bölgemizde kazmaya çalıştıkları 18.620 dönümlük mezarın içine sığmayacak kadar kalabalığız. İçinde bulunduğumuz dönemde tüm dünya fark etmiştir ki tarım, hayvancılık ve temiz su kaynaklarına erişim milli güvenlik meselesidir. Bu sebeple bilmenizi isteriz ki bizim meselemiz köylünün de şehirde yaşayanın da toplumdaki her kesimin meselesidir.
Bize diyorlar ki ekim alanlarınızı, meralarınızı, su kaynaklarınızı elinizden alacağız. Nereye giderseniz gidin. Tarımdan, hayvancılıktan geçimini sağlayan binlerce insan da umrumuzda değil. Size de diyorlar ki ekmeğinizi, etinizi, meyvenizi, sebzenizi dışarıdan ithal ederiz. Biraz pahalı GDO'lu falan yersiniz ama maden şirketlerinin canı sağ olsun. Biz bu duruma isyan ettik. Kaybedecek zamanımız, verilecek taviz yok dedik ve mücadeleye başladık. ÇED gerekli değildir denilerek oldu bittiye getirmeye çalışıldı. Ancak yargı eliyle idari işlemin hukuksuz olduğuna karar verildiği gibi hukuk mücadelemizdeki haklılığımız da tescillendi. Ancak bu kez de sayfalarca yalandan ibaret olan ÇED başvuru dosyası ile kamu kurumları da aracı edilerek birkaç kişi sırtımızdan zengin olmak hevesinde ısrarcı olduğunu ilan etti. Atalarımızın emaneti olan doğamızı, suyumuzu, havamızı çocuklarımıza miras bırakmaya kararlıyız. Şunu iyi anlasınlar ki Beypazarı ve Güdül halkı olarak madencilere verilecek bir karış toprağımız yoktur.
Ki bu haklı davamız, haklı davamız. Biz bu davada haklıyız. Haklı olmasaydık bu bölgemizdeki insanlar burada yüzlerce kişi toplanmazdı. Bunu baştan beri söylüyorum. İlk etapta bölgede bir ÇED gerekli değildir kararı verildi. 22 kuruma görüş sordular, kararı verdiler. Fakat biz muhtarlar, Sayın Cumhurbaşkanımız sarayda her gün muhtarları ağırlarken, muhtarlar devletimizin taşı derken bu kurumlar neden biz muhtarlara hiçbir şey sormadan bu ÇED gerekli değildir kararlarını verdiler? Bize direkt sadece mahallenize duyurun dediler. Duyurduk biz halkımıza. Halkımız istemiyoruz dedi. Mücadele ettik. Kazandık haklı mücadelemizi. Şimdi uyduruk bir ÇED dosyasıyla karşımıza geldiler. Diyorlar ki bu alanlarda bir metrekare sulanabilir alan yok. Maalesef üzülerek takip ediyorum. Bölgede, Güdül bölgesinde Köprübaşı Sulama Birliği projesi 2600 dönüm alan şu anda bu bölgede sulanıyor. Ayrıca Güdül Kırkkavak bölgesinde 5000 dönüm ÇED'in yanı başında şu anda sulanıyor. Ve aynı zamanda şu anda yatırım programında olup Cumhurbaşkanlığından okey bekleyen Uruş Profesör Sami Demirbilek projesi 50 bin dönüm Uruş toprakları ve çevre köyleri sulamayı beklerken burada DSİ de bu projeye şerh koymuşken bu projenin Uruş topraklarında yapılamayacağını defalarca dile getirdik. Bize diyorlar ki terk edin bu toprakları, üretmeyin, gidin satın topraklarınızı, Ankara'dan üçer beşer daire alın, parasını rahatça oturup yiyin.
Biz para peşinde değiliz. Biz temiz gıda peşindeyiz. Bizler üretim peşindeyiz. Bizler ekmeğimizin peşindeyiz. Rızkımızın peşindeyiz. Onun için buradayız. Haykırıyoruz. Duyun devlet büyüklerimiz. Duyun Sayın Cumhurbaşkanı bu halkın sesini. Durdurun bu projeyi. Bitirin bu zulmü. Biz artık üretirken korkarak yaşamak istemiyoruz.
Bugün bir kez daha bu bakanlığın önündeyiz. Binlerce, on binlerce maden projesiyle ne yazık ki Anadolu topraklarının derisi yüzülüyor. Uruş, bakın Kızılcahamam'dan Sakarya'ya doğru uzanan Kirmir, Köroğlu Dağları'ndan Beypazarı'na doğru inen Süvari, bu iki suyun ortasında bir plato. Binlerce yıldır bu topraklarda kadim bir halk yaşıyor. Buğday yetiştiriyor, arpa yetiştiriyor, nohut yetiştiriyor, et, süt yetiştiriyor. Bu toprakları, bu binlerce yıldır veren, habire veren bu toprakları biz 3-5 yıllık bir kil, bir şirketin çıkarı için feda edemeyiz. Toprak kutsaldır. Başlıca güç dayanağımız odur. Bakın burada Tarım Bakanlığı toplulaştırma projesi yürütmüş. Türkiye'nin çok az bir yerinde. Burada devlet su işleri sulama yatırımları yapmış. Dümdüz birinci sınıf olabilecek tarımsal sit karakterli bir ovayı bir şirketin çıkarları için ne yazık ki feda etmek gibi bir riskle karşı karşıyayız. Ve bugün burada, bu binada bunun kararını vereceğiz. Ya bu topraklar bu insanlara yurt olmaya devam edecek, üretecek, bu halkı besleyecek ya da bir avuç şirketi zengin edip o köyü yaşanmaz hale getirecek. Biz buradan bugün bu kararın doğa lehine, halkın lehine, bu ülkenin ulusal çıkarları lehine çıkmasını bekliyoruz.
Kurtuluş Savaşı'nın ilk yıllarıydı. Bölgede bir isyan çıkmıştı. Atatürk'e haber verince diyor ki, Uruş'a haber verin. Onlar vatansever insanlardır. Onlar dik insanlardır. Burada bugün hemşerilerimi burada gördüm, çok mutlu oldum. Yanlış tarım politikalarından, masa başı uygulamalarından zaten çiftçimiz, köylümüz perişan. Hiçbir altyapı düzenleme yapılmadan Zaten yanlış tarım politikalarından dolayı Türkiye artık mercimek ithal eden, saman ithal eden, soğan ithal eden komik bir durum yaşıyoruz. Hepimizin çocukluğunda kendi kendine yeten ülkelerden bir tanesiydik. Bu rant anlayışları binlerce insanı yok sayarak madencilere, ranta Anadolu topraklarını perişan ettiler. İnanın bilerek yapıyorlar. 12. fasıl diye bir tarım politikaları biliyorsunuz gündüz havai fişeklerle kutladılar. Avrupa Birliği efendim katılıyoruz, ticaret anlaşmaları yaptık diye. Rum kesimi 13, 14, 15, 16. fasılları aleyhimize diye, Türkiye'nin lehine diye açılmasını veto etti. 12. fasılı açtılar. Uruguay'dan, Güney Amerika'dan canlı et ithal ederler. Anadolu'da binlerce canlı hayvan varken Moğolistan'dan, İran'dan, yakın çevremizden, Türkmenistan'dan et ithal edemiyoruz. O şart koydular. Dün parlamentoda sizin sesiniz oldum. Bütün Türkiye'ye duyuracağız. Uruş'un ne demek olduğunu sözümün başında söyledim. Sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bizler sizin haklarınızı savunmaya devam edeceğiz.
Tarihi bir süreçten geçiyoruz bölgemiz adına. Bu ÇED raporunun geçmesi demek, iki ilçenin tarımının, hayvancılığının bitmesi demek. Bölge insanının geleceğinin bitmesi demek. Bizler bölgede atalarımızdan emanet olan toprağı, emanet olan bu toprağı evlatlarımıza düzgün, sağlıklı, yaşanılabilir bir şekilde teslim etmek için bugün burada bu mücadeleyi veriyoruz. Kıymetli dostlar, bölgemiz Güdül, Türkiye'nin 25 sakin ilçesinden biri. Biraz önce muhtarım söyledi. Bölgede iki tane sulama göleti var. İçinden Kirmir, süvarimiz var. 25 bin dönüm sulu tarım arazimiz var. Türkiye'nin yerli ve milli değeri olan Ankara Tiftik keçisinin ana vatanı. Türkiye'deki tiftik keçisinin %30'u 35'i bizim bu bölgemizde. Bölge, onu söyleyeceğim. Zamanında saraylara giden üzümün temeli ören bağları 2500 dönüm sırf üzüm bağı. Uruş yazısı, tahıl ambarı, bölge tamamen bitiyor. Arıcılık, tarımın baş aktörlerinden birisi arıdır. Çayran'da bir tane meyve, sebze yetişiyor mu? Yetişmiyor. Bugünkü mücadele, bu haklı mücadele bölgemizin kaderini belirleyecek. Sonuna kadar biz hakkımızı arayacağız.